Ayaklarımızın altındaki gizli dünyaya adım atın ve doğanın harikalarından biriyle karşılaşın. Karınca kolonisi. Günlük hayatımızda sıklıkla gözden kaçırdığımız bu küçük yaratıklar, takım çalışması, direnç ve kolektif zeka konusunda derin dersler barındırıyor. Karıncalar, ortak sorumluluk ve koordineli eylem ilkeleri üzerine gelişen karmaşık toplumlar inşa ederek işbirliği sanatında ustalaşmışlardır. Yiyecek aramaktan yuvalarını savunmaya kadar, karınca yaşamının her yönü, ortak bir amaç doğrultusunda çalışan birçok karıncanın gücü etrafında döner. Karıncalar, yalnız yaşayan böceklerin aksine, her bireyin belirli bir rol oynadığı karmaşık sosyal yapılarda yaşamak için evrimleşmişlerdir. İyi yağlanmış bir makineye benzeyen bu iş bölümü, karınca kolonilerinin tek bir karıncanın başarmasının imkansız olacağı başarılar elde etmesini sağlar. İnsanların yerine binlerce hatta milyonlarca karıncanın kaynaştığı, her birinin belirli bir görevi olan hareketli bir şehir hayal edin. Bu karmaşık organizasyon, karınca kolonilerinin çeşitli ve genellikle zorlu ortamlarda gelişmesini sağlayan şeydir. Karınca toplumlarını daha da büyüleyici kılan şey, toplu olarak uyum sağlama ve problem çözme yetenekleridir. Karmaşık arazilerde gezinirler, karmaşık yuvalar inşa ederler ve hatta mantar yetiştirirler. Tüm bunları merkezi bir liderin her hareketlerini dikte etmesi olmadan yaparlar. Koloni boyunca dağıtılan bu merkezi olmayan zeka, karıncaların çevrelerindeki değişikliklere etkili bir şekilde yanıt vermelerini ve engelleri kolektif bir birim olarak aşmalarını sağlar. Bu, karmaşık kalıpların bireylerin basit etkileşimlerinden ortaya çıktığı gelişen davranışın gücünün bir kanıtıdır. Karınca dehasının en çarpıcı örneklerinden biri, kendi boyut ve ağırlıklarının kat kat fazla olan nesneleri taşıma yetenekleridir. Bir kırıntı, ölü bir böcek veya hatta küçük bir yiyecek parçası taşıyan bir karınca izine tanık olan herkes, boyutun bu küçük işbirlikçiler için bir engel olmadığını bilir. Bu güç gösterisi, birçok bireyin birleşik çabasının görünüşte aşılmaz zorlukların üstesinden gelebileceği takım çalışmasının gücünün bir kanıtıdır. Peki bunu nasıl yapıyorlar? Sınırlı güç ve bilişsel yeteneğe sahip bu küçük yaratıklar, çabalarını nasıl bu kadar etkili bir şekilde koordine etmeyi başarıyor? Cevap, gelişmiş iletişim sistemlerinde yatıyor. Karıncalar öncelikle feromon adı verilen kimyasal sinyaller aracılığıyla iletişim kurarlar ve bunları iz bırakmak, tehlikeyi işaret etmek ve hatta yuva arkadaşlarını görevlere yardımcı olmaya çağırmak için kullanırlar. Bu kimyasal mesajlar, karıncaların merkezi bir kontrole ihtiyaç duymadan bilgi paylaşmalarını ve eylemlerini koordine etmelerini sağlayan bir tür dağıtılmış zeka görevi görür. Birbirleriyle konuşamayan veya jest yapamayan bir grup insanın bir piyanoyu taşımaya çalıştığını hayal edin. Kaotik ve muhtemelen başarısız bir çaba olurdu. Ancak karıncalar, yalnızca koku duyularını kullanarak benzer koordinasyon başarıları elde etmeyi başarıyorlar.
Bu olağanüstü iletişim kurma ve işbirliği yapma yeteneği, her karıncanın daha büyük, daha karmaşık bir varlık içinde bir hücre gibi davranmasıyla tek bir süper organizma olarak işlev görmelerini sağlar. Karınca ve insan işbirliği arasındaki farkı gerçekten anlamak için bir düşünce deneyi yapalım. Piyano bulmacası. Bir grup insanın bir piyanoyu merdivenlerden yukarı taşımakla görevlendirildiğini hayal edin. Serbestçe iletişim kurabilir, strateji oluşturabilir ve görevleri devredebilirler. Şimdi, aynı zorlukla karşı karşıya olan bir karınca kolonisini hayal edin, ancak iletişimleri feromon izleriyle sınırlı. Görünüşte, insanların açık bir avantaja sahip olduğunu varsayabiliriz. Sonuçta, dile, akıl yürütme yeteneklerine ve karmaşık planlama kapasitesine sahipler. Bununla birlikte, hem insanların hem de karıncaların benzer görevlerde gözlemlenmesi şaşırtıcı bir sonuç ortaya koymaktadır. İnsanlar genellikle tökezlerken, tartışırken ve yanlış iletişim ve ego çatışmalarına kurban giderken, karıncalar soruna dikkat çekici bir verimlilikle yaklaşıyor. Nesne üzerinde hızla birleşirler, ağırlığı dağıtmak için bir sistem oluştururlar ve minimum yaygara ile engellerde gezinirler. Performanstaki bu fark, kolektif zekanın önemli bir yönünü vurgular. Bireysel istekleri bastırma ve ortak bir amaç doğrultusunda çalışma yeteneği. Karıncalar milyonlarca yıllık evrim boyunca bu yeteneği mükemmelleştirdi. Hayatta kalmaları, özverili işbirliği kapasitelerine bağlıdır ve bireysel karıncalar pahasına bile olsa koloninin gelişmesini sağlar. Öte yandan insanlar, genellikle bireysel hırsları grubun ihtiyaçlarıyla uzlaştırmakta zorlanırlar ve bu da kolektif çabaları baltalayabilecek verimsizliklere ve çatışmalara yol açar.
Rica ediyorum videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Merak etmeye devam.